Analiz EuroLeague programına hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Okan Baytın'la birlikte daha önceki haftalarda olduğu gibi bu kez Paris karşılaşmasını inceleyeceğiz. Ve aslında bizim neredeyse 5-6 aydır falan beklediğimiz bir programdayız şu anda. Çünkü hep konuşuyorduk. Öncelikle hedefimiz şüphesiz ki Final Four'du ve artık ona ulaşmış vaziyetteyiz. Ve de bence çok dominant, eskilerin tabiriyle anlı şanlı şekilde gittik. Çünkü 3-0 yapmış olduk. İlk de biz kualifiye olduk. Bu açıdan son derece bence Fenerbahçe Beko kamuoyunda bence ciddi etki yarattı. Okan Baytın'la görüşeceğiz, konuşacağız bu konuyu. Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Volkan.
Dediğim gibi hani aylardır beklediğimiz bir program, aylardır beklediğimiz bir sekansa gelmiş vaziyetteyiz. Hep sen özellikle Kasım aylarında, Aralık aylarında bugünleri hedefleyerek koçun hareket ettiğini, elbette ki hata yapacağını, hataya toleransı olacağını ama bu hataların sonucunda iyi teşhis konulup iyi sonuçlara gidileceği için de Final Four'un çok rahat olacağını söylemiştin. Söyleyen çok nadir insanlardan biriydi. Yani tek demeyeyim, hani vardır bilmiyorum da ben tanıdığım itibariyle tek sendin. Bunu bir açalım. Önce ben bunu sana sormak istiyorum. Sen neye güvenip de özellikle en çok seni güvendiren, en çok seni ikna eden şeyler neler olmuştu?
Şimdi Volkan, bu soruya bir geleceğim ama biliyorsun bizim programın adı EuroLeague, Analiz EuroLeague.
Hı hı. Evet, önce sevineceğim diyorsun değil mi? Ben öyle söylüyorsun sandım.
Evet, şimdi <laughs> Analiz EuroLeague ve bizim programların temeli de normalde benim aslında basketbol programımın temeli hep bir mesnete dayanıyor. Yani bir şey çalışıyorum, bir şey yakalıyorum, bir şey görüyorum ve onun üzerine bir tez sunuyorum. Zaten genelde maç sonu programları değil, biz maç önü programları yapıyoruz ki rakiple ilgili bazı tezleri koyalım diye. Ama bugünkü program öyle olmayacak, onu bir söyleyeyim. Yani ben aşırı duygusalım şu an. Mutluluğumdan kaynaklı bir duygusallık var tabii ki, tahmin edersin. Beklentilerimizin gerçekleşmesi değil, takımın bu noktada, bu seviyede herkese bir şeyleri göstermiş olmasından dolayı aşırı derecede mutluyum. Şimdi o yüzden önce birkaç tebrikle başlayacağım. Sonra senin soruya geleceğim. Soruyu tekrar alacağım. Ama bir izin ver, bir iki dakika bir tebrik edeyim. Şimdi nereden başlayacağım tebriğe? Fenerbahçe eleştirilme konusunda en acımasız davranılan kulüplerden biri biliyorsun. Hem kendi taraftarı tarafından hem diğer takım taraftarları tarafından hep çok acımasızca eleştirilir. Hep kötü yanlar bulunur, güzel taraflar hep arka planda gelir. Ve en çok eleştirileri alan da en azından bizim basketbol şubesi açısından konuşayım, yönetim tarafı olur, şube yönetimi. Ama şimdi ben sana şöyle bir şey soracağım. Büyük ihtimalle hatırlarsın ama hatırlamayanlara da hatırlatalım. Fenerbahçe en son ne zaman koç değişikliği yaşadı Şaras'tan önce?
Itoudis gelmişti.
İşte Itoudis'ten, yani Şaras'ın gelmesinden önce sezon
Ya böylelikle. Ha, sezon ortasında mı?
ortasında koç değişikliği en son ne zaman yaşandı?
O Pianigiani.
Evet. Obradovic'ten bir önceki sezon 2012-2013 sezonu Pianigiani ile başlayıp acayip paralar harcayıp işte David Andersen'ler, Romain Sato'lar, Bo McCalebb'ler, yani acayip bir para harcayıp sezonun ortasında Pianigiani ile yolları ayırıp takımın başına Ertuğrul Erdoğan geçmişti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonraki sezonda biliyorsun zaten Obradovic geldi ve Obradovic'le yaşanan uzun bir sürecin arkasından zaten bizim için sezon ortasında koç değişme fikri Obradovic'le beraber yok olmuştu. Arkasında ne oldu? İlk önce Igor geldi. Çok kötü sezon ortası geçirdi. 15. sıraya kadar düştü takım.
Kokoşkov, Igor Kokoşkov. Belki hani unutulmuştur ya onun için diyorum.
Igor Kokoşkov, evet, Igor Kokoşkov dönemi.
Hı?
Çok kötü bir istatistikle 5 galibiyet 10 mağlubiyetle kötü bir durumdaydık ama takımdan hocayı gönderme kararı alınmadı. Igor Kokoşkov'la devam edildi. Ama sonraki sezon işte biliyorsun belirli sebeplerden Igor Kokoşkov ayrıldı ve Djordjevic geldi. Djordjevic'le de çok kötü bir dönem geçirdik. Sezon sonu da aslında yani Rus olayları haricinde istediğimiz gibi bitmedi. Türkiye Ligi haricinde. Ama sezon içinde hiçbir zaman beklentimizi tam olarak karşılamıyor olmasına rağmen Djordjevic'le yolları ayırma kararı vermedi kulüp.
Yine çok ağır eleştiriler. Hani ben gördüğüm o saydığın kadro içerisinde en ağır eleştirileri Pianigiani bile almadı Djordjevic kadar.
Evet. Evet. Yani neler dendi?
Neler dendi adama yani ki hani Djordjevic de Avrupa basketbolunun en büyük yıldızlarından bir tanesidir yani baktığımız zaman.
En önemli figürlerini. Aynen. Yani koçluk konusunda da belirli bir noktaya gelmiş ve o noktadan aşağı inmemiş ama yukarıda çıkamamış bir koçtur.
Hı hı. Hala öyle.
Ama o kadar acımasız eleştirileri hak etmedi. Yine de şube arkasında doğurdu. Sezonu Djordjevic'le tamamladı.
Hı hı. Ve şampiyon oldu.
Evet, Türkiye Ligi'nde de şampiyon oldu. Sonrasında Itoudis dönemi başladı. Yeniden hani bir ivmelenme, yükselme dönemi olsun diye. Birinci sezon fena gitmedi. İşte sezonun ortasında, sezonun sonunda bir maçla Final Four kaçırıldı ama sezon ortasında Itoudis'le yollar ayrıldı. Niçin Itoudis'le yollar ayrıldı? Sence kenarda Şaras Jasikevicius olmasaydı o karar verilebilir miydi? Verilemezdi. Büyük bir risk aldı şube. Bugüne kadar belki 10 küsür senedir olmayan, Kendisinde olmayan bir davranışı devreye soktu ve sezon ortasında Şaras'ı takımın başına getirdi. Ve o Şaras takımı kötü durumdan alıp Final Four'a götürdü, şampiyon yaptı, Türkiye Kupası kazandı. Şimdi buraya kadar öncelikle bir yönetimi tebrik edelim. Böyle zor bir kararı öyle zor bir dönemde alıp böyle büyük bir riskin altına imza attıkları için. Çünkü gönderilen koç da performansından, o anki şartlardan bağımsız iki defa şampiyon olmuş, Euroleague'in elit koçları arasında sayılan, bence öyle değildi ama elit koçları arasında sayılan bir koçu gönderip sezon ortasında Şaras'la imzaladı. Ki Şaras'ın sezon ortasında imza atması da aslında çok kolay bir şey değil. O da Obradoviç tedrisatından geçen ve bunun normal bulmayan, sıcak bulmayan bir koç olmasına rağmen ikna edildi ve takımı başına getirildi. Ve Fenerbahçe yeniden o günden sonra eskiye dönmekle ilgili, olduğu yere, ait olduğu yerde sürekli olmakla ilgili ilk adımı attı. 2 senedir Final Four'da takım. Şimdi yönetime bu konuda büyük bir tebriği verelim. Sonra koç tebriğine geçelim. Bunu şimdi senin sorunla da bağlıyorum. Neye inanarak bunu yaptın? Neye inanarak takımın Final Four? Ki ben Final Four demedim hep biliyorsun. Bu takım şampiyonluk için kuruldu dedim.
Şampiyondu, evet.
Ve Şaras senelerce işte Hakan abi var bizim basketbol grubumuzda. O desteklemek amacıyla bu istatistiğini paylaşıyorum. Onun istatistiği 31 playoff serisi oynamış. Litvanya'da, İspanya'da ve Türkiye'de yerel playoff'lar dahil, Euroleague'deki playoff'lar dahil sadece 2 playoff serisini kaybetmiş. Bir tanesi Fenerbahçe'ye karşı, Obradovic'li Fenerbahçe'ye karşı,
Onda bence kaybetmiş değiliz, bir maç kazandı diyebiliriz.
evet, İstanbul'da maç kazanmıştı. Fenerbahçe orada 2 maç kazanmıştı. Bir o seriyi kaybediyor. Bir de İspanya Ligi'nde Real Madrid'e şampiyonluk veriyor bir seri.
Çok kötü ama.
Onun haricinde 31 serinin 29'unu kazanmış. Bu arada Hakan abi, Hakan Ünseven'e de bu çalışması için teşekkürlerimi ileteyim.
Teşekkür ederiz.
Çünkü bu tarz istatistikler, emek isteyen istatistikler, basıp düğmeye gelmeyen istatistikler çok değerlidir.
Kıymetli.
Ben o ki istatistik çok sevdiğim için biliyorsun. Bu benim için çok değerli bir istatistik.
Sen bir lafı gelmişken şeyi de aktarır mısın bizlere? Ben herkese söylüyorum da sen bir program hazırlanmak için toplam izlediğin maçlar da dahil olmak üzere. Yani A'dan Z'ye diyorum ama sen şimdi diyeceksin ki işte sanki şey... Hayır, izlediğin maçlarda o hafta izlediğin EuroLeague maçlarını dahil edersen kaç saat uğraşıyorsun bir programa gelmek için?
İşte pazartesi sabahları çekiyoruz biz normalde programları Volkan. Perşembe günleri maç başlıyor. Maçlar başlıyor. Perşembe akşamı benim mesai başlıyor.
Kaç maç seyrediyorsun?
Perşembe akşamı minimum 2 maç seyrediyorum.
4 saat 1.
Ertesi gün mutlaka 2 maç daha seyrediyorum.
8.
İşte tekrarlardan seyrediyorum. Bunların içinde mutlaka Fenerbahçe'nin bir sonraki oynayacağı takımın maçı oluyor ve benim takip ettiğim, yani önemsediğim maçlar oluyor. Aynı şey Cuma günü de oluyor. Ve Perşembe günü maçlarının istatistiklerini Cuma günü hazırlıyorum. Cuma gününün maçlarının istatistiklerini de Cumartesi sabahı hazırlıyorum. İstatistikler hazır olduktan sonra da asıl programın altyapısını hazırlamaya başlıyorum.
O istatistikler ne kadar sürüyor?
O istatistiklerin data girişi yaklaşık 2 saat sürüyor ama onun analizi o uçsuz bucaksız. Yani nereye daldığıma bağlı. Bazen çok acayip bir şey yakalıyorum.
Ortalama
Yani bir 6-7 saatte o sürüyordur.
16 etti.
16 saat falan çalışıp yarım saatlik program çekiyoruz. <laughs> Evet.
Hı hı.
Yani öyle bir sonucu.
25 dakikalık program.
Ve o program o haftadan sonra anlamını kaybeden bir program oluyor.
Tabii gayet doğal.
Çünkü maça özel bir program çektiğimiz için.
Hayatın dengesi bu. Doğru.
Yani bir dönem biliyorsun bu işi YouTube'da da yapıyorduk ve o programın tekrar açılıp seyredilme ihtimali yok. Yani o program o yarım saatte bitiyor.
Hı hı. Şey mesela mercek altı mesela öyle değil. Mercek altı.
Evet, mercek altı öyle değil ve ben bugün işte hatta onu söyledim. Biz kaç program olmuştur? 12-13 tane mercek altı çektik.
Mercek altı mı? 13 tane. En önemli programı sezon finaline sakladık.
Evet, Melih Mahmutoğlu'yu da çekeceğiz.
Melih Mahmutoğlu.
Analiz EuroLeague'i de en azından bir 20 program falan çekmişizdir diye hatırlıyorum. Belki daha bile fazla olabilir.
Çok daha fazla da çift maç haftalarında ben yokken de Berke'de de çektin.
Evet, yani
Şey diyebiliriz aslında ortalama yuvarlak hesap 34 diyebiliriz ona.
diyebiliriz. Ya sezonun en başında başlamadık diye birkaç hafta geç başladık ya.
Çünkü eksik maçı sanmıyorum. Ha doğru söylüyorsun. Bir Panathinaikos maçıyla başladık.
Evet, yani o açıdan şeyi söylüyorum. Ben ilk defa, sen söyle.
İki şey 30 diyelim abi. 30 diyebiliriz.
O 30 ve 30 programın tamamı aslında bu şekilde çalışmayla geçti.
Çok rahat diyebiliriz. Hı hı.
Tamam, şimdi de mesela ben bu program öncesinde çalıştım ama hepsini bir kenara attım. Önümüzdeki hafta <laughs> bunu da şimdi buradan açıklayalım.
Gözyaşından çalışamadım.
Önümüzdeki hafta Final Four'a kadar yani biz birkaç program daha yapacağız.
Hı hı.
Ve orada Final Four'la ilgili beklentiler, Fenerbahçe'nin neler yapabileceği, rakiplerin neler olabileceği, bunlarla ilgili her şeyi konuşacağız. Ama bugün ben tamamen duygularımla ve hislerimle ilgili konuşmak istiyorum. O yüzden de önce yönetimle ilgili açtım.
Tamam. Böyle bir şey hakkımız var bence.
Şimdi Şaras'la ilgili de söyleyeyim. Yani sezon başında birkaç defa da söyledim bunu ama ya sen Final Four yapmış bir kadroyu ve kadronun içindeki bazı elit oyuncuları bir kenara atıyorsun ve sezon başında Devon Hall kim denen bir transferdi.
Evet.
Kimse Devon Hall'u ya bu takımın, evet ilk transferimizdi hatta.
İlk transfer.
Kimse bu Devon Hall'un bu takımın birinci ihtiyacı olduğunu düşünmüyordu. Arkasından Melli alındı. Melli işte artık yaşlandı. Milano'daki performansı zaten iyi değil. Niye alıyorsunuz bunu diye Melli de çok eleştirildi. Arkasından Bonzi ve Baldwin geldiler.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceksin Ahmet.
Evet, bir şöyle yapayım. Şimdi eleştirildi diyorsun ya. Hani eleştirilir, çatlak ses çıkar, 3-5 kişi değil.
Evet.
Eleştirildi dediklerin o nispi olanda daha çok eleştirilenlerden bahsediyorsun.
Evet.
Değil mi? Bunu söyleyelim çünkü çatlak ses her yerde çıkar, eleştirilir vesaire ama aa Melli yaşlandı, niye bu saatten, bir de onda bir kere bizimle oynarken de şöyle bir kaş hareketi yapmıştı, bir göz hareketi yapmıştılar var bir de bizde.
Kesinlikle. Aynen. Evet.
Sadece şey de değil, teknik şey de değil. Mesela Kalinic gelmişti, biz o sırada yan bakmıştı falan filan diye. Bir de böyle eleştiriler de var.
Tabii.
Hani şey, mesnetsiz derler buna eski Türkçe'de.
Yani kesinlikle uçsuz bucaksız, mesnetsiz, tamamen belirli bir amaca yönelik eleştiriler bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yıpratıcı, tamam, geliştirici değil, eleştiriyi herkes yapar. Ben burada Şaras'ı eleştirdim. Herkes ne kadar Şaras'ı sevdiğimi bilir benim. Ben burada eleştirdim Şaras'ı bazı maçlarda. Eleştiri yaparsın. Eleştiri çift taraflı olmalı ama. Takdir etmediğin yerde eleştiri yapmanın hiçbir anlamı yok.
Ve tekrar söyleyeyim, gene hakkını teslim etmek için söylüyorum. En ağır, bakın her şeyi ben takip ediyorum, her şeyi seyrediyorum. Benim şeyim bu yani, alışkanlığım bu, işim bu.
İşin bu.
Aynı zamanda zevkim bu. Ben işim benim hobim. Hani hep söylediğim şey, hepimizin öyle.
Evet.
Her şeyi seyrediyorum. En ağır eleştiri biz burada yaptık koça. Çünkü neden? Hiçbir şekilde şeye vardırmadan, belirli bir üslubu koruyarak ve en önemlisi datalarla eleştirildi burada.
Evet, kesinlikle.
En ağır eleştiri burada yapıldı ve üstelik de kulüp televizyonu çatısında yapıldı. Kimse demedi ki bize, ne şubeden, ne bizim genel müdürümüz tarafından, ne de editörlerimiz tarafından, haber müdürümüz tarafından asla bize bunu niye söyledin denmedi, ne de şubeden de tepki gelmedi. Çünkü datayla söylüyorduk. Bir tane savunumuz vardı.
Onu savunduk.
Çıktık, ondan sonra bir sonraki hafta düzeldi olay. Üzerine bu sefer olumlu da konuştuk.
Aynen.
Hani bunu da yapılabiliyormuş demek ki. Yani onu da hakkını teslim etmek için söylüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelin devam edelim sezon içerisindeki konulara. İşte koçun bu tarz bir ekibi yönetemeyeceğiyle ilgili ağır eleştiriler gelmeye başladı. İşte o mağlubiyetlerin olduğu, kazara kazanılan, şans eseri kazanılan maçlardan sonra eleştiri bombardımanı iyice arttı. Koçun işte düzeni bu değil, bunu yapamaz, işte oyuncu iletişimi bozuk, oyuncularla ilişkileri bozuk, onları yönetemiyor. İşte yol yakınken koçu ya bunu duydum ben ya.
İnanılmaz.
Yol yakınken koçu gönderin ya. Sanki kenarda olağanüstü koçlar var.
4 tane daha SK300 var sanki herhalde.
Ha var. Ya ve sen neleri deniyorsun, geliyorsun buraya. Koçu gönderme konusunda böyle yüksek sesler çıkmaya başladı. O da yetmedi. İşte Nigel'la Wade arasında problem var. Bunlar anlaşamıyorlar. Saha içerisinde birbirlerini sevmiyorlar. Ya neler söylendi takımla ilgili? Yani Eric McCollum transferi yapıldı mesela. Ne dendi? Ya işte kaç yaşında adamı aldınız, bunu ne olacak, ne yapacak, bu adam ne yapabilir?
Dendi.
Sonra herkes Eric McCollum fanı oldu biliyorsun arka tarafta.
Doğru doğru. Senin tam oturduğun o koltukta Eric McCollum oturuyordu. 36 için şey dedi, ilk daha cümlesi bu oldu. Ben hep bütün her şeyi okumaya çalıştım. Çok eleştiri var ama göreceksiniz 36'dan 36'ya fark vardır dedi ve ondan sonra üstünden bir hafta geçmedi. O farkı bir anda gösterdi.
Ya o bitmiyor.
Hatırladın mı o röportajı?
Kesinlikle hatırlıyorum.
Tam senin oturduğun koltukta masa değişikti galiba.
Hatırlıyorum. <laughs>
Şu diğer masa var.
Ya işte yine Obradovic'ten alıntı yapmakta sakınca görmüyorum.
Hı.
Ben oyuncunun pasaportuna bakmam diyen bu işin piri bir adamdan bahsediyoruz.
Yok, hiç sokun. Tabii.
Kimsenin pasaportuyla değerlendirme yapmayacaksın. Saha içindeki performansla yapacaksın. Eric de bunun en güzel cevabını sahada verdi. Bu da bitmedi. Bütün sezon takımın uzun rotasyonuyla ilgili eleştiriler yapıldı. İşte yanlış oyuncu tercihleri, işte koçun uzun oyuncu istemiyor ile ilgili yorumlar, yani koç istemiyormuş uzun oyuncu veya işte alınanları ben, ya her şey söylendi bu takımla ilgili.
Tabii uzun vardı bir araya. Uzun, işte niye uzun transferi yok, uzun transferi diye inanılmaz baskı yapılıyordu.
Ya
Twitter'da sürekli bir şey dönüyordu onunla ilgili.
sırf uzun da değil, guard için de yapılmadı mı? Bu takımın gerçek bir point guard'ı yok. Ya yoksa yok. Takımın gerçek belki orijinalinde point guard olan oyuncu olmayabilir. Ama koç bunu belki de istemiyor. Ya bunu niye anlamıyorsunuz? <laughs> Yani koç fizikli, kendi skorunu üretebilen, ters eşleşmeye yakalanmayacak guard istiyor.
Evet.
Devon Hall böyle, Wade Baldwin böyle, Marko Guduric böyle. Ya Errick McCollum son anda bir ilave oldu fırsat transferi olarak ama adamın kafasındaki anlayış bu. 5 numara için de öyle. Sezon içindeki Samanic transferi bu sezon başındaki niye yapıldı? Niye gidip o tarz bir uzun alınmadı da Samanic'e gidildi? Ya adamın kafasında bir şey var. Niye siz bu adama güvenmiyorsunuz ya? Bu adam sizin güvenmemeniz için ne yaptı bugüne kadar?
Yani güvenini sarsacak bir vakit vermediniz adamcağıza.
Verme ya, hiçbir şey olmadı ya.
Evet.
Adam Žalgiris'te başarılıydı. Ya Barcelona'da eleştirdiler mesela koçu. Şampiyon olamadı diye. Barcelona'nın halini görüyoruz Şaras gittikten sonra. Ya şu an playoff oynamaları onlar için başarı yani o durumda.
Bence de şey olmadığı için. Bence onun bir değişik bir fırsat. Ben şansa inanmam ama o değişik bir fırsat yani. Barcelona'nın ben o şekilde final oynayamayacağını düşünmüyordum. Orada bir anda biz o klasmanda 7, 8, 9, 10, 11'e kadar bir dalgalanma yaşandı hatırlıyorsan.
Evet, yani bir önceki sene daha kötü bitirdi Barcelona.
Tabii.
Yani koça saldırmakla ilgili, koçu eleştirmekle ilgili böyle hazır bekleyen kitleye bir sürü malzemeyi de ortaya koymasına rağmen çok güzel bir sonuç koydu koçumuz Šarūnas Jasikevičius. Takım ligi ikinci sırada bitirdi. Ligin en eşleşilmek istenmeyen takımı Paris'le, şimdi Paris mi Real mi tartışmaları yapıldı ya hani hangisiyle oynayalım diye. Ben <laughs> sen Bologna demiştin.
Ben Bologna demiştim. <laughs>
Ben 50 kere Real'le isterim demiştim. Paris'le oynamak istemiyorum. Şimdi 3-0 yendi ya Fenerbahçe. 3-0 geçti seriyi. Birinci ve ikinci maç hariç, birinci ve üçüncü maçı Paris'in kazanmayacağına ilgili bir garanti hissettiniz mi maç sırasında?
Yok, hiç hissetmedim. Ben hep onun kaygısıyla yaşadım.
Ya sen hadi çok kaygılı bir adamsın.
Uzatmayın.
Onu bir kenara bırakalım. Ya ben bile maçı kaybedebileceğimizi düşünüyordum yani. Birinci maçta kaybedilebilirdi. Üçüncü maçta Ya Paris bu sezon ligi 7. bitirdi ya. Play-in'den sonra. İlk 8'deki yer alan takımlardan.
Hı hı.
Anadolu Efes'i iki kere yendi. 6.
Hı hı.
sırada bitirdi. Panathinaikos'u iki kere yendi.
Hı hı.
Real'e iki kere yenildi. Fenerbahçe'ye iki kere yenildi. Monaco ve Olympiakos ve Barcelona'da 1-1 bitirdi.
Real'inki sayılmaz, neden?
Real bitti play-in'de deplasmanda yendi.
Bence resetlemiş oldu.
Evet, resetlemiş oldu.
Rekordu.
Bahsettiğimiz takım bir tek Fenerbahçe'ye iki kere yenildi. İşte Real'i saymazsam bir tek Fenerbahçe'ye iki kere yenildi.
Normal sezonda.
Fenerbahçe'ye iki kere yenildiği maçlarda da zaten maçı son topta Fenerbahçe kazandı. Kazanamayabilirdi. Naci'nin şutu hala gözümüzün önünde.
Evet.
Ya böyle bir takımdan bahsediyoruz. Bu takım 3-0 geçtiğimiz için bir kere hani kesinlikle Paris'i küçümsemeyelim. Hiçbir takımın bence şu an playoff oynayan hiçbir takımın Paris'i 3-0 geçebileceğini de düşünmüyorum. İster Panathinaikos, ister Olympiakos, Monaco, kim olursa olsun hiçbiri de 3-0 geçemezdi.
Hı hı.
Biz inanılmaz derecede büyük bir başarıyla bu takımı 3-0 geçtik ve o takım büyük bir saygıyı hak ediyor. Ne kadar saha içerisinde bazı yaptıkları, özellikle TJ Shorts'un, Nadir Hifi'nin böyle bizim hoşumuza gitmeyen, basketbol etiğinin içinde olmayan bazı hareketler bizi ne kadar rahatsız etse de bu takımın oynadığı basketbol, geldiği yer ve ilk senesindeki başarısından dolayı bir takdir edelim.
Hı hı. İrite ediyor. Hı hı.
Hiç kimse 3-0'dan dolayı Paris'i küçümsemesin.
%100 öyle.
Paris'i bu hale getiren Fenerbahçe'ydi. Paris'i bu hale getiren Šarūnas Jasikevičius'tu. Onun maç planıydı. 3 maç içinde planıydı. Biz 3 maçta da farklı şekillerde iyi şeyler yaparak rakibimizi yendik. Ki sezon boyunca da böyleydi zaten. Fenerbahçe'nin en büyük silahlarından biri tahmin edilemez olması. Nereden maç kazanacağının belli olmaması. Bunu şimdi sezon başındaki kadroya baktığın zaman, tekrar sezon başına dönüyorum. Birçok insan dedi ki play-in yaparsa bu takım başarıdır. Hatta bir dönem sen umutsuzluğa kapıldın, sen de o noktaya geldin. Acaba yapamayacağız mı noktasına geldin. Ama kadrodan dolayı değil, sen oyundan dolayı, takımın verdiği görüntüden dolayı.
Biraz zamana ihtiyacı vardı ve o zaman verilip verilmeyecekti, üzerine çullanılacak mıydı? Onun büyük bir korkusunu yaşıyordum ben. Çünkü o zamana biraz ihtiyacı vardı, onu görüyordum.
Evet.
Senle de konuşuyorduk, sen söylüyordun bir yandan. Diyordum ki yani burada hani o zamanlar o şey sabırlar olur mu?
Evet. Olacak mı?
Ben hiç görmedim bugüne kadar diyordum.
Ve takımın başına bir sürü şey geldi.
Tabii.
Volkan işte Wilbekin sakatlandı.
Abi ilk maç Wilbekin.
Evet daha 1 dakika 10 dakika oynamadı ya. 3-5 dakikada sakatlandı.
O takım franchise oyuncusu diyebilir miyiz NBA için? NBA tabiriyle.
Kesinlikle yani.
Yani bugün değil.
Kesinlikle. Ya takımın en kilit... Efendim?
Ama bugün değil.
Evet.
Ama o gün öyleydi.
Kesinlikle en kilit oyunculardan biriydi. Düzen onun üzerine kurulmuştu.
Hı hı.
Wilbekin çünkü çok yönlü bir oyuncu. Hem savunması hem hücumu. Tamam belki takımın birinci yıldızı olacak bir oyuncu değil. Ama takımın en önemli oyuncularından biriydi. Ve bu takım sezon başındaki o kadro yapısı itibariyle asla ligi ikinci sırada bitirmesi beklenmeyen, asla bu basketbolu sahaya dökmesi beklenmeyen bir takımdı.
Tabii.
Şimdi ne konuşuyoruz? Takım çok fonksiyonel. Kısa 5 oynayabiliyor, uzun 5. Al işte Melli yok, Sertaç yok. Gidiyorsun Paris deplasmanda yeniyorsun. Ve Melli bu takımın en önemli oyuncularından biri.
Tabii.
Benim gözümde zaten en azından öyle yani.
Sistemin de öyle.
Sistemin en önemli oyuncularından biri. Gidiyorsun Melli yok, Sertaç yok. Orada tamam bazı maçlar krize giriyor ama karşındaki takım Paris uzatmada çıkıyor Tarık arka arkaya 7 sayı atıyor. Maçı koparıyor.
Ama en önemlisi ne yapıyorsun? 6 dakika Bango'ya güveniyorsun. 6 dakika Bango'ya 6 dakika boyunca yani 360 saniye diyelim. 360 saniye bir 20 saniye, yaklaşık 3, yani 400 saniyede hangi adımı nereye atacağını, o anda nereye bakacağını, kim nerede yapıyorsunu Saatlerce söylüyorsun.
Daha önceden konuşmuşsun. Evet.
Uçakla giderken buradan Paris'e gidene kadar en birinci yardımcı antrenörünü bir yanına veriyorsun, oturtuyorsun. Bilgisayarı açıyor. Bütün pozisyonlarını Paris tek tek 40 dakika boyunca an ve an, yani şöyle söyleyeyim, hani ben oynardım artık o kadar. Yani şey sağ olsunlar bana şey yapmadı. Thomas ilgili olduğum için seyretmeme izin verdi toplantılarını. Ya inanılmaz hakikaten ben diyorum sen kesin <laughs> oynardın. Bu boyda bile oynama ihtimalin var yani.
Ya abi sen de küçümseme. TJ Shorts da benim kadar ya.
Çünkü ama uzun pozisyonda oynuyor Bango.
Tabii, aynen.
Şimdi
Ve bir şey söyleyebilir miyim abi? 6 dakika için. Bak şimdi 6 dakika maç öncesinde planlanan 6 dakikaydı. Bango'nun sahadaki performansı nedeniyle 6 dakika oynamadı.
hayır bu.
Zaten 6 dakika istiyordu koç.
Yok. Orada dünya yansa o 6 dakika oynayacaktı. Şey peki <laughs> verimlilik puanı, verimlilik demeyeyim, artı eksisi 7. 6 dakikada 7, bir de kaç 6 sayı attı.
Evet.
6 dakikada 6 sayı. Ve çünkü sizi gözünüze yanlış gelebilir, illüzyon olabilir.
Artı 7.
Sayı atar ama o artı eksisi kötü olur.
Evet.
O da değildi. O saniye saniye ve ondan sonra ne oldu? Bütün savunmanın dengesi bozuldu rakip takımın. Çünkü bu ihtimal bir daha var deyip ona göre kısalara pozisyon açıldı. Öbür türlü olsa kapanacak adamlar içeride, kısalar pozisyon şey söyler içerisi kapan, içerisinde hiç kimse riski almayacak, dışarı çıkacak herkes. Nasıl oradan bir şey olmuyor diye.
Ya hepsi planlı zaten.
Tam tersi olacak.
Olay bu.
Ters söyledim yani.
Olay bu. Güvenin dediğim ve arkanızı yaslanın bazı şeylerde.
Hı hı.
Şimdi Jantunen ismi geçiyor ya, işte her yerde geçiyor. Bir sürü eleştiriler de oluyor. Doğrudur, yanlıştır ben bilmiyorum. Ben sağdan soldan medyadan işte duyduğumu söylüyorum. Ya herkes bir eleştiri noktasına geliyor. Ya bir arkanıza yaslanın da koçun neler yaptığına bakın. Şu takımı nereye getirdiğine bakın. Bu kadar esnek hale gelmesi. İşte kısa beşler, uzun beşler. Maç planı aslında kısa beşte bitirmekti. Kısa beşte bitirdi.
Hı hı.
Hatta seninle konuştuk, hatırlıyorsun. Pierre'in 4, Nigel'ı 5 göreceğimiz dakikalar fazlasıyla olacaktır diye.
Hı hı.
Maç öyle bitti.
Doğru doğru.
Bir ara hatta Pierre 5 oynadı.
Doğru aynen. Kendi dedi. Tabii.
Nigel da yoktu. Pierre 5 pozisyonuna geçti. Yani bunların hepsi planlıydı. Şimdi benim istatistiklerim de var maçla ilgili ve sezon karşılaşmaları ilgili. Dakikamız kalmadı galiba orayı.
Kalmadı, bitti. Şimdi şöyle söyleyeyim sana, 3 dakikamız falan var.
Çok... Evet, onlara
Olsun ama çok konuşacak vaktimiz var. İstiyorsan uzatırız da yani gelecek hafta.
Evet. Ya biz bir sonraki programda olmazsa gene onlara bakarız. Yani çünkü başka programlar yapacağız Final Four'a kadar.
Tabii. Sen bir düşün, ona göre uzatabiliriz. Öyle bir imkan tanıyorlar bize. İstersen biraz daha uzun yapabiliriz bir dahaki programa.
Tamam. Bir dahaki programı biraz daha uzun yaparız ama dönüp dolaşıp şuraya geliyorum. Büyük bir iş başardı takım. Büyük bir risk aldı önce yönetim, sonrasında koç.
Hı hı.
Ve bu takımı buraya ilmik ilmik, hep konuştuk bunu, tuğla tuğla koyarak geldi. Şimdi ben buradan çok net bir şey söylüyorum. Ben iddialı konuşmayı sevmem. Ama ben bu sezon başında dedim ki bu takımın şampiyonluk şansı bundan önceki takımlara göre çok daha fazla. Şimdi çok rahat söylüyorum. Mesnetlerini de bir sonraki programda açıklayacağım. Fenerbahçe taraftarı rahat olsun. Abu Dhabi'ye gitmek isteyenler gitsin çünkü bu takım kupayı alıp gelecek.
Hiçbir şüphem yok. Bana diyorlar ki Efes mi, Pana mı, o. Kimin geleceğinin bir önemi de yok. Aynı şey biliyorsun ben playoff'ta da söyledim. Kim gelirse gelsin biz onları eleyeceğiz diye. Orada da kim gelirse gelsin yarı finalde hiç önemli değil. Fenerbahçe şu an oraya hazır. Tek endişem var, bir sakatlık olmasın. Takım düzeninde önemli oyunculardan biri sakatlanmasın. Biz oraya gideceğiz Abu Dhabi'ye. Önce yarı finalde kim gelirse, sonra finalde kim gelirse ikisini de alacağız. Ve kupayla beraber ülkemize döneceğiz. Ve senin son maçtan, Paris maçından sonra soyunma odasında yaşadığın o keyifli anları ve bize yaşattığın o keyifli anların çok daha güzellerini yaşama umuduyla bugünleri bekleyeceğiz.
Çok güzel söyledin. Umarım öyle olur. Ve buna inanıyorum ben de gönülden. Ağzına sağlık. Bugünlük bu kadar bizim programımız ama şunu da söyleyelim. İleriki haftalarda veyahut da önümüzdeki hafta, hemen fazla da uzağa gitmeye gerek yok. Önümüzdeki hafta biraz daha sezona yönelik analizler veyahut da zaten aşağı yukarı rakip de belli olacak o dönemde. Belli olduktan sonra da yaparız eğer belli olmamışsa da. Baktığımız zaman işte neler bizi bekliyor olabilir? Sezon içerisindeki detayların playoff'a ve final serisine veyahut da Final Four'a yansıma konusundaki analizlerini de bu ekranlardan, hatta aradaki yaptığımız o serzenişsel, duygusal konuşmaları da fazlasıyla bulabileceksiniz. Ama bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.